Çok eskilerde tarihe geçmiş bir olayı anlatacağım şimdi size. Olay bin beş yüzlü yıllarda Almanya'nın Frankfurt şehrinde yaşanıyor. Şimdi çok zengin bir tüccar sekiz yüz tane altınını kaybediyor. Ee, tabii bunu çok fakir bir marangoz buluyor. Tabii marangoz bu durumdan çok şikayetçi. Nasıl yapsam altınları sahibine ulaştırsam diye. Ee, birkaç gün sonra kilise vaizinde papazın e, işte kasabamızda sekiz yüz tane altınını kaybeden bir tüccar olduğunu vaizde söylüyor ve bulanların altını kiliseye getirmesine dair duyuru yapıyor. Bunu duyan marangoz koşarak eve gidiyor ve buldukları altınları papaza getirip teslim etmek üzere. Ama bu arada tüccar şöyle bir söz veriyor papaza. İşte altınımı her kim bulursa bu bulunan, bulan kişiye yüz tane altını hediye edeceğim diye. Altınlar tüccara ulaştıktan sonra tüccara ulaştıktan sonra tüccar e, marangoza beş tane altın vermek istiyor. Tabii bu duruma papaz da marangoz da karşı geliyor. O yüz tane altın sözü verip neden beşe düşürdüğüne dair biraz bozuluyorlar. Bunun üzerine papaz tüccarı uyarıyor. Tüccar bu sefer diyor ki hayır diyor, benim sekiz yüz değil dokuz yüz tane altınım vardı. <clears throat> Bu e, fakir marangoz benim altınlarımı çaldı. Bunun üzerine papaz marangozu ve tüccarı alıyor, hakimin karşısına çıkarıyor. Hakim her ikisine de yemin etmelerini söylüyor. İşte önce zengin olan tüccar elini kaldırıyor, yemin ediyor. Evet diyor, ben diyor dokuz yüz tane altın kaybettim, yemin ederim. Dönüyor tüccara soruyor. Tüccar da aynı şekilde diyor ki evet diyor, ben sekiz yüz tane altın buldum. Bunun için yemin ederim ve papaza götürdüm bu altınları. Hakim bir karar veriyor. Tabi bu arada papaz tavrını fakir marangozdan yana kullanıyor. İşte ilçemizin güvenilir, temiz bir insan olduğuna dair hakime e, bilgi veriyor. Hakim kararını açıklarken her iki tane arkadaşı da ayağa kaldırıyor. Önce marangoza, pardon önce tüccara diyor ki tamam diyor, sen de haklısın, yemin ettin madem diyor. Sen diyor dokuz yüz tane altın kaybetmişsin, demek ki bu kaybolan altınlar senin değil. Aynı şekilde marangoza dönüyor, sen de diyor yemin ettin, evet diyor, sen de sekiz yüz tane altın bulmuşsun, demek ki bu bulduğun altınlar bu zengin tüccarın değil. O yüzden sahibi yok, bu altınlar senindir. Tabii tüccar sesini çıkarmıyor, yemin etti, yalan söyledi. <laughs> Fakir marangoz da altınları alıyor. Yapacak bir şey yok. Dürüstlük her zaman kazanıyor. O yüzden dürüst olalım. Söylediğimiz her sözde, her cümleye dikkat edelim.
Yalan söylemezsek unutmayız. Çünkü yalan söyleyen unuttuğunda ne söylediğini hatırlamaz. Dürüstlük her zaman güzel şeydir. Sevgide, saygıda, insanlıkta, vicdanlıkta dürüstlük en başta gelen kuraldır.